Bak bak çizgiye bak bak. Tam bir tekerlek bak. Tam bir tekerlek. Açmışsın orayı, bir an önce kapat ya. Bir motorcunun canını yakacaksın ya. Tekeri düşürüverdin mi oraya artık çıkamazsın içinden. Kesin yere öpeceksin. Başka şansın yok yani. Hızlıysan yandın. Yavaşsan dahi canın yanar ya. Yazık yani. Şuradan filtreleyelim mi? Hop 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 hop.